Bugün arkadaşlar on Kasım. Tanışmamızın ilk günü. P D R alanla ilgili arkadaşlar size şu an genel bilgiler vereceğim. Sınava iyi hazırlanmada biliyorsunuz arkadaşlar öncelikle rehberlik çok önemli. Ne açıdan? Neyi ne şekilde yapacağınız, plan program gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bu seneki sınav tarihlerinde genel kültür genel yetenek sınavı ve eğitim sınavı bir Ağustos. Sabah genel kültür genel yetenek, öğleden sonra arkadaşlar alan sınavıydı. Sonra öğleden sonra hani eğitim birimleri ortalama arkadaşlar zorlayıcı bu sene değildi, onu gördük. Genel kültür yetenek bu sene orta şekerliydi. İki hafta sonra alan sınavı oluyordu. Bu seneki alan sınavı iki bin yirmi bire göre bir tık zordu. iki bin yirmiye göre iki tık zordu. Yani birinci sınavla ikinci sınav arasında ortalama arkadaşlar iki hafta aramız var. Genelde o arada genel tekrarlar yapıyoruz kamp şeklinde. Şimdi biz hangi sınavlara giriyoruz? Milli Eğitim'e atanabilmek için P yüz yirmi bir puan türü kullanılır. P yüz yirmi bir puan türünün oluşabilmesi için bir. Genel kültür yetenek, iki. Eğitim birimleri, üç. Alan sınavı. Yani üçüne de girmek zorundayız. Milli Eğitim'e atanmak derken kastım şu: bir. Okullara atanmak. Okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lise. iki. Rehberlik araştırma merkezine atanmak. Yani RAM'a atanmak için P yüz yirmi bir puan türü bize lazım. Yani RAM ile okulları aynı anda seçiyoruz. Genel kültür, genel yetenek sınavında arkadaşlar ortalama yüz yirmi sorumuz var. Bunun altmışı genel yetenek, altmışı genel kültür. Genel yetenek kısmı Türkçe matematik kısmından oluşur. ÖSYM ama buna Türkçe matematik demez. Sözel bölüm, sayısal bölüm der. Tıpkı ALES gibi. Sözel bölüm dediğimiz Türkçe kısmında arkadaşlar ortalama on dokuz yirmi tane paragraf anlam soruları var. sekiz dokuz tane dil bilgisi, üç dört tane arkadaşlar mantık soruları geliyor. Ve size şunu söyleyeyim, Türkçe soruları zaman çalıcı, zorlayıcıdır. otuz Türkçeyi kırk dakikada bitiriyorsanız iyi bir süredir. Bu sene ve geçen sene sınava girenler Türkçenin zaman açısından zorlayıcı olduğunu artı yorucu olduğunu söyleyelim. Son yıllardaki paragraf sorular arkadaşlar çok soyut, bilimsel terimler içermekte. Bol bol kitap okumak ve kavram gelişiminiz burada çok önemli.
Matematik kısmında otuz soru, bunun dördü geometri. Bir tanesi açılardan geliyor. Onu yapma ihtimaliniz bence yüksek. Genelde K P S S öğrencileri geometriye çok uğraşmıyor. Halbuki K P S S'deki geometri soruları çok kolay. Geri kalan yirmi altı soru matematik dedik. Bunun gene üç dördü arkadaşlar mantık soruları, matematik mantık soruları. Özellikle sayılar, problemler konuları ön planda. Mesela problemler genelde burada zaman çalıcı. Genelde P D R öğrencisi Türkçeden otuz soru var demiştik. yirmi dört yirmi beş yapabiliyor. İdeal net budur. Tabii ki daha fazla yaparsanız çok iyi olur. Matematik kısmından son yıllarda P D R'cilere baktığım zaman on beş yirmi bareminde gezdiğini görüyorum. Yani Türkçe matematik kısmında altmış soru var. Biz buradan en azından bir kırk soru çıkarmalıyız. Genel kültür kısmından altmış soru var dedik. Bunun yirmi yedisi tarih. Ö S Y M tarihte nerelerden kaç soru geleceğini biraz ayrıntılı bize açıklamadı, açıkladı. Örneğin Osmanlı Devleti öncesi Türk devletlerine baktığımız zaman üç soru geliyor. Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan şu Tanzimat Islahat Fermanı'na kadar, biz ona genelde İnkılap tarihinin başlangıcı diyoruz. Oraya kadar dokuz soru. İnkılap tarihinden on iki soru. Dikkat edin, soru sayısı fazla. Ve çağdaş Türk ve dünya tarihi, yani Birinci Dünya Savaşı'ndan başlayıp neredeyse günümüze kadar gelen tarih konularından üç soru. yirmi yedi tarihte P D R öğrencilerinde genel olarak konuşuyorum. Gördüğüm kadarıyla yirmi net civarında yapanlar çoğunlukta. Yani bir P D R öğrencisi tarihte genelde yüksek netler hedeflemiyor. P D R öğrencilerin en çok zorlayan derslerden biri tarih. Türkiye coğrafyası on sekiz soru. Bu on sekiz sorunun arkadaşlar yedisi Türkiye'nin fiziki özellikleri. Burada özellikle bazı ezber konular var. Türkiye'nin beşeri özellikleri ilgili üç soru ve genelde kolaydır arkadaşlar. Türkiye'nin ekonomik özellikleri sekiz soru ve burada eleyici sorular var. Özellikle güncel bilgileri çok takip etmeniz lazım. Türkiye çevresindeki çeşitli ülkelerle gerçekleştirdiği projeler karşımıza soru olarak mesela gelebiliyor. on sekiz coğrafyada genelde P D R'cilerin on dört, on beş hatta on altı net hedeflediğini görüyoruz. Yani Türkiye coğrafyası genel olarak zorlamıyor. Vatandaşlık dokuz soru. Vatandaşlığın bir standardı var. Sorular aşağı yukarı her, her sene aynı zorluk düzeyinde. Yani çok zorlamıyorlar ama çok da kolay değil. Orta düzeyde genelde. Hukuk başlangıcında temel kavramlar var. Çok fazla orada kavram var. Tabii ki hepsi, hepsini ezberlemeyin. Çıkmış sorulara bakarak ön planda olan kavramlara bakmakta fayda var. Üç soru geliyor.
Anayasa, özellikle bin dokuz yüz seksen iki Anayasası ve geçen sene eklenen insan hakları hukuku üç soru arkadaşlar. Ve idare hukuku dediğimiz kısımdan da üç soru. dokuz vatandaş sorusunda arkadaşlar P D R'ciler ortalama altı yedi net yapıyor. Genelde bunları görüyorum. Güncel bilgiler, her ne kadar Ö S Y M buna güncel bilgiler dese de ayrıntısını yanında daha güzel açıklamış. Hem Türkiye hem dünya ile ilgili genel bilgiler. Yani sade güncel bilgileri sormuyor. Mesela size şöyle bir soru sorabilir. Güneş sistemindeki en büyük gezegen ya da en küçük gezegen aşağıdakilerden hangisidir? Böyle genel bilgiler arkadaşlar sorabiliyor. Hatta şey diyoruz, kim beş yüz milyar ister soruları güncel bilgilerde karşımıza gelebiliyor. altı soru geliyor. üç ya da dört net genelde P D R'ci arkadaşlarımın hedeflediği netler. Güncel bilgilerin ve genel bilgilerin ucu bucağı arkadaşlar ne yazık ki yok. Genel kültürde P D R arkadaşlarım genelde kırk kırk beş bareminde net hesaplıyor. Dikkat edin. Genel kültür gelen yetenekte en azından bir seksen neti devirmemiz gerekiyor. Eğitim bilimleri çoğu konusu alan konusudur. Mesela tek tek önce soru sayılarına gidelim. Öğretim yöntem teknikleri yirmi bir soru. Özellikle orada öğrenme modelleri alan konusu olarak karşımıza gelebiliyor. Aklınızda olsun. Ölçme değerlendirmenin çoğu konusu alan konusu arkadaşlar. on iki soru. Şimdi çoğu konu niye alan konusu? Mesela birey tanıma tekniklerinde güvenilirlik geçerlilik konuları karşımıza gelebiliyor. Aynı şekilde bilimsel araştırma istatistik kısmında gene ölçme konuları karşımıza gelebiliyor. O yüzden güvenilirlik geçerlilik ve madde analizi, madde istatistikleri konuları, mesela ayırt edicilik indeksi, sola çarpıklık, sağa çarpıklık bu konuları ya da T testi, ANOVA, ki kare gibi bir de çıkarımsal istatistik konuları dolaylı olarak bunlarla bağlantılıdır. Ama bir de ölçme değerlendirmede değişken türleri var. Her sene Ö S Y M'nin sorduğu sorulardan biri. Öğrenme on iki soru. Tamamı alan konusu arkadaşlar. Rehberlik özel eğitim on bir soru, tamamı alan konusu. Mesela biz rehberlik özel eğitimde birey tanıma teknikleri, mesleki rehberlik, özel eğitim ayrıntılı zaten alanda işliyoruz biliyorsunuz. Gelişim on soru. Tamamı alan konusu. Ama özellikle Freud, Erikson gibi isimler aynı zamanda kuramlar kısmında ayrıntılı anlattığımız bir alan konusu.
Program gelişme beş soru, alanla çok alakası yok. Aklınızda olsun. Yani alandaki P D R program geliştirmeyle eğitimdeki program geliştirme konuların pek bir alakası yok. Materyal tasarım beş soru. Bu da alanla çok alakası olmayan konular içeriyor. Sınıf yönetimi dört soru. Özellikle sınıfta istenmeyen öğrenci davranışı karşısında öğretmenlerin ya da okuldaki psikolojik danışmanın neler yapması gerektiğiyle ilgili bilgiler alan konusudur. Bir ya da iki soru geliyor. Eğitim birimlerinde seksen soru var, yüz dakika. P D R öğrencileri genelde altmış beş yetmiş net arasında netler hedefliyor. Bir P D R'ci altmış netin altına eğer eğitim birimlerinde düşerse açık konuşmak gerekir, bu kötü bir nettir. Şimdi gelelim alan kısmına. Temel psikolojik kavramlar. on soru. Bunların dağılımını birazdan ayrıntılı işleyeceğiz. Danışma kuram ilke teknikleri, dikkat edin, on dört soru. En geniş konumuz. Davranış uyum problemleri sekiz soru. Birey tanıma teknikleri yedi soru. Bireyle ve grupla psikolojik danışma yedi soru. Mesleki rehberlik kariyer danışmanlığı altı soru. Bu sene biraz eleyici sorular vardı. Psikolojik danışmanlıkta bilimsel araştırma, istatistik ve program geliştirme. beş soru arkadaşlar. Meslek etiği yasal konular üç soru. Yani alan bilgisi kısmından altmış soru geliyor. Alan eğitimi kısmında on beş soru var. Bizim alan eğitimimiz diğer branşlar arkadaşlar benzemiyor. Bizde alan eğitimi özellikle alan bilgisi konularını anlatırken çoğunu anlatmış oluyoruz. Ne gibi? Örneğin ben size danışma kuramlarından bahsederken, yani o konuyu işlerken otomatik olarak alan eğitimini de kısmen işliyorum. Niye? Psikolojik danışma kuramları, yani terapi kuramları alan eğitiminde de soru olarak karşımıza geliyor. Bireyle ve grupla danışma. Bunu anlatırken gene alanı kısmen anlatmış oluyorum. Özellikle bireyle ve grupla psikolojik danışma soruları alan eğitiminde çok geliyor. Genelde dört beş tane geliyor. Birey tanıma teknikleri. Bu da alanda gelebiliyor arkadaşlar, alan eğitiminde. Yani alan eğitimi özellikle kuram ilke teknikleri, birey tanıma teknikleri, bireyle ve grupla psikolojik danışma konularıyla alakalıdır. Aynı zamanda rehberlik özel eğitimdeki tüm konular burada gelebiliyor. Ne gibi? Özel eğitim. Okullarda doğrudan dolaylı sunulan rehberlik hizmetleri. Önleyici krize müdahale rehberlik hizmetleri. Ya da şey var, rehberlik türleri diye bir konu var. İşlevine göre rehberlik türleri karşımıza çok geliyor.
Artı burada arkadaşlar bir de genel sorular geliyor. Özellikle alan eğitimi kısmı biraz zorlayıcıdır, aklınızda olsun. Şimdi ufak ayrıntıya girelim. Onu da konuşalım. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Temel psikolojik kavramlardan o soru geliyor. Psikolojiye giriş dediğimiz genel psikoloji konularından ortalama üç ya da dört soru geliyor. Bunların içeriklerini ayrıntılı o derse giriş yaptığımız zaman zaten konuşacağız. Fizyolojik psikoloji bir soru genelde. Sosyal psikoloji son dört yıla bakıyorum hep iki soru gelmiş ama önceki yıllarda bir soru gelmiş. O yüzden bir ya da iki soru diyelim. Gelişim psikolojisi konuları ne dedim? Alan konusudur. Genelde iki soru gelir. Öğrenme psikolojisi konuları ne dedik? Tamam alan konusu. O da genelde arkadaşlar iki soru olarak karşımıza geliyor. Danışma kuramları aslında iki kısım derstir. Bir, doğrudan terapi kuramlarından sekiz soru geliyor genelde. Ama ne demiştim? Alan eğitiminde de geliyor karşımıza. Bir de danışma kuramlarıyla bağlantılı, bir de bireyle psikolojik danışma, grupla psikoloji danışmada kullanılan terapötik beceri koşullar var. Ya da kısa adı terapötik teknikler. Genelde buradan altı soru gelmekte. Yani danışma kuramlarından doğrudan sekiz soru, bu kısımda ilke tekniklerden genelde altı soru geliyor. Ama unutmayın, hem danışma kuramlarından hem ilke tekniklerden, alan eğitiminden soru karşımıza geliyor. Davranış uyum sorunları sekiz soru dedim. D S M beş ve Dünya Sağlık Örgütü'nün çıkardığı I C D on, bir de şu an yeni revize ediliyor I C D on bir kitapçıkları karşımıza geliyor. İçindeki konular önemli. Yani Ö S M sadece D S M beş kapsamında soru gelmiyor arkadaşlar. Peki davranış uyum problemleri özellikle biz onlara genelde davranış bozuklukları deriz. Bazen bunu eskiden uzmanlar şöyle nitelendirirdi. Ruhsal bozukluklar. Bir de uyum problemleri diye bir konumuz var. Çocuk ergenlerde görülen uyum problemleri ruhsal bozukluk olarak değerlendirilmiyor. Yani daha hafif seyreden bozukluklar. Ama bir uyarı yapalım. Davranış uyum sorunları kısmından özel eğitimden bir, bazen iki soru geliyor. Mesela kaynaştırma eğitimin ilkelerini direkt sormuş bize. Bir de kaynaştırma eğitiminin faydaları ile ilgili bir soru gelmiş. Bir de özel eğitimde değerlendirme basamakları var. iki bin yirmi iki yılında sordular. Önceki yıllarda da sormuşlardı.
Birey tanıma teknikleri yedi soru. Aynı zamanda alan eğitimde bir ya da iki soru bazen gelebiliyor. Birey tanıma tekniklerinde özellikle test dışı tekniklerinden soru geliyor. Test tekniklerinden genelde unutmayın ilgi testleri ön plandadır. Bir de projektif kişilik testleri ön plandadır. Birey ve grupla danışma. En çok eleyici arkadaşlar. Bak en çok eleyici. Şimdi niye en çok eleyici? Bireyle ve grupla danışmada düz ezbere dayalı bilgiler yeterli olmayabiliyor. Yoruma dayalı ya da Bloom taksonomisine göre konuşalım. Kavrama basamağına uyumlu sorular da geliyor. Bireyle ve grupla danışma üzerinde ayrıntılı duracağız. Biraz dersi yaymamız gerekti. Özellikle ÖSYM'nin kullandığı ana kaynaklardan gelecekte bahsedeceğiz. Onları biraz hatim etmekte fayda var. Normalde soru sayısı yedi. Ama danışma kuram ilke tekniklerinden bir iki soru oradan gelebiliyor. Alan eğitiminde de sorusu gelebiliyor. Mesela bu seneyi hesapladım. Toplam on yedi soru bireyle ve grupla danışmadan soru gelmiş. Bak toplam on yedi soru. Peki gelelim mesleki rehberlik ve kariyer danışma. altı soru. Mesleki rehberliğin giriş konuları temel kavramlardan ve özellikle meslek seçiminizi ve kariyer gelişimini etkileyen faktörlerden soru gelir. Neredeyse her sene geliyor. altı sorunun bir ya da ikisi bu mesleki rehberlikle ilgili ya temel kavramlar ya da yanına genelde ne ekliyoruz dedik? Meslek seçiminizi ya da kariyer gelişiminizi etkileyen faktörlerle ilgili soru gelir. Geri kalan dört ya da beş soru kariyer kuramlarından gelir. Genelde Holland, Super gibi, Rowe gibi kuramlar ön plandadır. Ama bu sene ilk kez iş uyumu kuramı ile ilgili değişik bir soru geldi. Ya da bu sene ilk kez kariyer geçiş süreçleriyle ilgili değişik bir soru geldi. Mesleki rehberlik soruları biraz eleyici olabiliyor. Dikkat edin arkadaşlar. Ve ayrıntı ÖSYM özellikle mesleki rehberlikten soru olarak karşımıza soru sorabiliyor. P D R'de bilimsel araştırma, program gelişme istatistiği kısmından beş soru geliyor. Biz bunu üçe ayırıyoruz. Önce bilimsel araştırma türleri, özellikle deneysel araştırma deseni ve onlarla alakalı kavramları var. Mesela bağımlı bağımsız değişken, nicel nitel değişken gibi değişken türleri ÖSYM'in en sevdiği konulardan. Korelasyon araştırma deseni.
Bunlar nedir arkadaşlar? Özellikle hani üniversite bir ve ikinci sınıflarda bilimsel araştırma yöntemleri dersi var ya, onlarla alakalı sorular. İkinci kısım ölçme ile alakalı, ölçme değerlendirme ile alakalı güvenilirlik, geçerlilik konuları gibi. Ya da madde analizi ya da madde istatistik konuları. Üçüncü kısım arkadaşlar, o da nedir? Çıkarımsal istatistik, T testi. ANOVA, ki kare özellikle ön planda olan üç konu. Bir de arkadaşlar program gelişiminde ne var? Kapsamlı gelişimsel rehberlik programı. Bundan da genelde bir soru geliyor. Meslek etiği yasal konular arkadaşlar üç soru. Ne yazık ki birçok akademik kaynak bile güncel değil. A K A iki bin on dört ve A P A iki bin altı etik kodları birçok akademik kitapta yok. Türk P D R Derneği geçen yıllarda etik kitapçığını A K A ve A P A'ya göre arkadaşlar yeni güncelledi. Elinizdeki K P S S kaynakların çoğu eski kodlara göredir. Biz güncel olan A K A ve A P A kodlarını dikkate almalıyız. Özellikle bilgilendirmiş onam, gizlilik, çoklu ilişkilerle ilgili sorular karşımıza çok geliyor. Alan eğitimi dedim ya, terapötik ilke teknikler genelde üç dört soru geliyor. Ve onunla bağlantılı iletişim konuları var. Mesela bu senede geldi. Etkisiz dinleme türlerinden biri yüzeysel dinleme geldi. Bir de geçmişte çarpık dinleme türlerinden soru gelmişti. Alan eğitiminde biraz ayrıntıya girebildiği bireysel psikolojik danışma ve aşamaları beş aşamadır. Özellikle hedef belirleme ile ilgili sorular eyleyici oluyor. Danışma kuramlarından bu sene alan eğitiminden üç soru geldi. Birey tanıma tekniklerinden mesela alan eğitiminde bu sene soru gelmedi ama geçmiş yıllarda gelmişti. Bireyle ve grupla psikolojik danışmadan bu sene tam beş soru geldi. Önleyici ve krize müdahale rehberlik konularından bu sene mesela iki soru geldi. Orada ayrıntıya gireceğiz. Bir de eğitim birimlerindeki genel rehberlik konuları burada karşımıza arkadaşlar gelebiliyor. Şimdi toparlarsak biz seksen iki puan ortalama almamız lazım. Ortalama diyorum. Niye? Atama sayılarına göre ve tabii ki öğrenci başarısına göre bu seksen iki seksen bir arasında gidip gelebilir. Biz biraz daha işimizi garantiye almak açısından seksen iki puandan hesaplayalım. Yani puan olarak konuşursak arkadaşlar, bak puan olarak konuşursak diyorum, dikkat edin. Biz seksen iki puanı bir almaya bakalım.
Önce matematiği zayıf olan öğrenciler için bir hesap söyleyelim. Birinci senaryo. Türkçe matematik kısmından otuz soru. Tarih, coğrafya, vatandaş kısmından elli soru. Yani seksen net yaparsa, eğitim altmış dört, alan altmış üç yaparsa bu sene seksen iki puan alabilmiş. Ama diyorsanız hocam benim matematiğim iyi, Türkçem de iyidir. Oradan kırk çıkarırım. Benim tarihim kötü. Vatandaşlık da biraz kötü. Orayı azalttım. kırka kırk yaptım. Gene seksen net. Eğitim altmış dört, Ö A B T altmış üç. Yani burada kendinizce hangi dersleriniz daha iyi, hangi dersler daha kötü, farklı senaryoları çok rahat çıkarabilirsiniz. Genel bir bilgi de verelim. Son dört yılda biz P D R sınavındaki sınava giren kişi sayılarını, alan ortalamalarını ve atama sayılarına da bakalım. Dikkat edin, sınava giren kişi sayısı iki bin on dokuzda on altı bin iken iki bin yirmide yirmi bir bin, iki bin yirmi birde düşmüş, iki bin yirmi ikide tekrar artmış. Hep şöyle diyoruz, şu an piyasada ortalama sınava girecek P D R aday sayısı yirmi yirmi beş bin arası. Bu sayının oynamasının nedeni bazı arkadaşlar özelde çalışma hayatına başlıyor ya da farklı kurumlarda işe giriyor. O yüzden sınava girmeyebiliyorlar. iki bin yirmi yılında alan neti bakın çok yüksek, elli üç. Bizim alan sınavında en kolay yıl iki bin yirmi idi. yetmiş netin üstünde yedi yüzden fazla öğrenci vardı. Çok kolay bir yıldı. iki bin yirmi birde sınav biraz zorlaştırıldı. iki bin yirmi ikiye bakıyoruz, biraz daha zordu. Ama şunu en azından görebiliyoruz. Bir P D R'ci, bir P D R'ci kırk sekiz kırk dokuz elli netler genelde ortalama. P D R'de şöyle deriz. Alanda altmış netin altı yaparsanız atanma şansınız yok denecek kadar azdır. Hedefiniz altmış beş paraminde olsun. Atama sayılara bakıyoruz. Dikkat edin, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir. Bu üç yılda da iki kez atama olmuş. iki bin on dokuz yılında ortalama iki bin yüz yetmiş altı. İyi bir sayı. Dikkat edin. iki bin yirmi yılında bu sayı artmış. iki bin altı yüzü bulmuş. iki bin yirmi birde bu sayı düşmüş. bin sekiz yüz sekiz olmuş. Ve geçen sene ya da bu sene diyelim daha doğru sadece dört yüz yedi kişi alım oldu. Peki niye dört yüz yedi kişi alım oldu? Okul öncesine büyük bir alım olacağı konuşuluyordu.
Bir P D R mezunu okulda okul psikolojik danışmanlığı yaptığı için, ders öğretmeni olmadığı için ne yazık ki kontenjan olarak bizden kıstılar. Bir de İngilizce öğretmeninden çok kısmışlardı. Ha şuna gelelim. Bu sene dört yüz yedi atamada atanan en son kişinin puanı neydi? Bakın seksen bir nokta yirmi dört. Şimdi biz ne dedik? En azından bir seksen ikiyi bulmamız lazım. Peki bu sene atamalar ne zaman olabilir arkadaşlar? Onu da konuşalım. Bu sene atamalar normal eğer tek alım olursa Şubat'ta atama takvimi açıklanır. Duyuru yapılır. Mart'ta başvuru yapılır. Nisan, Mayıs'ta mülakatlar olur. Haziran'da tercih olur. Temmuz'da her şey biter. Ama bu sene seçim yılı olması nedeniyle ikinci alımında yüksek bir ihtimalle olacağı konuşuluyor. Tabii kesin değil. Biz geçmiş yıllarda hep şunu gördük. Seçim yıllarında genelde hükümetler biraz bol keseden atabiliyor. Yani bol keseden icraat verdikleri için ikinci alım sayısı yüksek bir ihtimaldir. Eğer tek alım olursa minimum yirmi bin, maksimum otuz bin alım düşünüyorum. Geçmiş yıllara bakarsak genelde böyle. Ha yirmi bin alım olursa bizden ortalama arkadaşlar sekiz yüz ile bin iki yüz arası bir alım olacağını düşünüyorum. sekiz yüz ile bin iki yüz arası diyorum. Şu yüzden okul öncesi biliyorsunuz beş yaş zorunlu oldu. Normal şartlarda yirmi bin alımda bizden bin yüz bin iki yüz rahat olurdu derdim. Ama şu okul öncesine tekrar alım olacağı biraz fazla konuşuluyor. yedi bin kişi evet belki almazlar ama gene bir üç dört bin kişi konuşuluyor şu an, aklınızda olsun. Yani biz bu sene tek alım olur ve yirmi bin alım olursa sekiz yüz ile bin iki yüz arası bir alım bekliyoruz. Ama otuz bin alım olursa bunu bin iki yüz bin üç yüze çıkarabiliriz. Ha diyorsak ki iki alım olursa yirmi bin artı yirmi bin toplamda kırk bin alım olsa o zaman tabii ki yaklaşık iki bine yakın ya da iki bin civarında bir P D R alımı olabilir mi? Evet arkadaşlar, olabilir. Burada her şeyden önce bir şey belirtmek gerekir. Hayata bir yerden başlamak gerekir. Gerçekçi olmak gerekir. Üzülsek de, ağlasak da, sızlansak da hayat devam ediyor. Yani zaman akıp duruyor.
O yüzden bir yerden başlamak lazım. Biliyorsunuz küçük adımlar büyük değişimleri ortaya çıkarabilir. Biz öncelikle sızlanmadan, söylenmeden önce adım atmalıyız ki gerisi gelebilsin ve büyük değişimleri yaratabilelim. O yüzden hep şöyle derler. Bütün büyük işler küçük başlangıçlarla olur. O yüzden yapılması gereken en iyi şey adım atmalısınız. Yani bir yerden mutlaka bir işe başlamalısınız.